Gel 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 gel. Adem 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 şurada bak. Gözüküyor mu?
Oğlum köpek mi?
Bak gitti yine.
Oğlum köpek mi lan?
Köpek abi köpek.
Gözüktü kanka.
Gördü, aldı mı kamera onu?
Aldı aldı tabi.
Oğlum o köpek mi?
Ha, oraya gerekirse yakınlaştırırız yine.
Bak köpeğe benziyor. Zincir sesleri var orada.
Abi Abi orada köpeğin ne işi var?
Nasıl köpek ya?
Gitti orada odada.
Köpek olarak öyle bir suret olarak mı gözüktü bize acaba? Vay yine yine orada bak.
Aha baba aha.
O bakıyor bakıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak gitti yine.
Abi nasıl?
Acaba
Az bir saniye bak biz ışık tuttuk mu gidiyor Batu. Bak bekleyelim az bir şey.
ne işi var köpeğin orada abi? O adam kim?
Bak, bak tutma tutma tutma. Bak ışık tutun mu hemen gidiyor.
Bilmiyorum ben geçen gün çarpmış olabilirim ama. Ya beyler.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar direkt hazır yani biz.
Hazır bekliyor lan.
Su niye burada açık? Buraya dökülmüştü de. Şu anda açık.
Abi şurada önümüze atılan şey bak, ön arkası.
Üstte.
Evet.
Sana bir şey diyeyim mi? Hiç uzatmadan kamerayı merdivene yerleştirelim.
Ritüelimize başlayalım hemen.
Diğer ayağını sen yerleştir.
Evi siz buraya evlenin ben evi gezeyim göstereyim.
Sen kamerayı ayarlama bize tam.
Tamam sen buraya hem üstü göstereyim iki dakika. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum şu zincir de hala.
Evet arkadaşlar. Şöyle kısaca her yeri göstereyim size. Bismillahirrahmanirrahim. Şurası
Şöyle. Masada şöyle olsun. Bunu alalım buradan.
en ufak bir şey de bırakıyoruz. Tamam mı?
Bir şeyler yaşayana kadar duralım. Bırakmayalım hemen.
Şu masa böyleydi değil mi? İlk geldiğimizde.
Öyleydi kanka.
Tamam.
Böyle sadece biz bunları ekledik.
Ekledik ve masaya kaydırdık.
Bunu biraz çektik. Başka bir şey yok.
Evet arkadaşlar gözlerimizi kapatalım. Ruh çağırmaya başlayalım yavaştan. Hadi. <clears throat> Enerji hissediyor musunuz? Masadaki. Arkadaşlar.
Ben başım dönmeye bile başladı şimdiden.
Gerçekten elimde ağır bir enerji var ve vücudum gerçekten enerji dolu şu an. Çağıralım.
Tamam.
Bu evde yaşayan varlık veya ruh. Buradaysan bize bir belirti göster. Bu evde yaşayan varlık. Buradaysan bize belirti göster. Bu evde yaşayan varlık. Buradaysan bize bir belirti göster. Bize zarar vermek istiyor musun?
Arkadaşlar. Sana zarar vermek istemiyoruz. Arkadaşlar şu an ev kırılıyor. Gerçekten inanılmaz derecede bir enerji hissediyorum üstümde.
Aynen.
Uğraşıyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bu evdeki varlık sana zarar vermeyecek. Gelinin mezarı nerede? Burada ölen gelinin mezarı nerede? Bize onu göster. La ilahe illallah. Senden korkmuyoruz. Senden korkmuyoruz. Bize o gelinin mezarını göster. Bize o gelinin mezarını göster. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. La ilahe illallah. Düşüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Sesi alıyor musunuz? Bayram, Adem.
Açmayın gözlerinizi, açmayın.
Çok yoğun enerji var burada. Çok yoğun enerji var. Yukarıdan geliyor şu an ses.
Batu ben çok fan oldum Batu. Batu ben çok fan oldum. Artık bırakalım mı?
Sakin ol. Sakin. Dua et. Dua et.
Bayram. Oğlum nereye gitti?
Gitti lan. Oğlum zincir gitti. Zincir, zincir.
Orada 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 orada.
Burada. Oğlum bir dakika. Bir dakika. Oğlum şu zinciri bir dakika, bu bize yapmış oldu Allah bayram alıp götürmesin kendi halimle. Geç geç geç.
Bayram.
Nerede nerede nerede? Tam şurada. Bayram.
Oy.
Ne oldu oğlum?
Oy.
Bayram.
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 Oğlum.
Oğlum tut şunu tut, kaldır şunu, kaldır kaldır ver şunu.
Bayram.
Kaldır.
Oğlum iyi misin lan? Oğlum. Oğlum simsiyah bir şey çekti aldı onu lan. Şşş. İyi misin oğlum? Şşş. Dur, ne oluyor ya?
Az az az. Abi o neydi ya?
Oğlum kim vurdu bana? Oğlum bir şey çekti seni aldı. Görmedin mi orada öyle bir şey?
Şunu alsana elinden bak.
He? Bayram. Kanka. Gel dışarı gel. Dışarı gel dışarı gel. Dışarı gel şuradan çıkalım. Mezar burada mı acaba? He? Mezar burada mı?
Abi.
Şş. Mezar burada.
Ya.
Mezar burada. Adem. Mezar burada. Gel. İyi misin lan?
Bayram iyi misin? Oğlum ne oldu lan? Ayağım ayağım. Allah sen ne ara gittin oğlum?
Oğlum.
Oğlum kıpkırmızı lan gözlerin.
Biz orada...
Allah çarpsın ben gelmedim buraya.
Oğlum bir şey diyeceğim sana.
Bir şey diyeceğim. Oğlum kıpkırmızı gözlerin ha.
Evin içinde konuşalım haydi. Mumlar yanıyor orada haydi. Orayı bitir, bitirmemiz lazım orayı.
Abi. Abi dur. Kimse yok burada.
Nerede?
Orada.
E, oğlum öldü dedin.
O benle.
Nerede? Biz göremiyoruz şu an kimseyi burada.
Bak orada gel.
Nerede o?
Orada oturuyor.
Orada kimse yok.
Korkma annem.
İyi misin? Orada kimse yok.
Orada işte. Siz gelmeden önce mandalla oynuyordu.
Bismillah.
Ah.
Mandalla.
Biz gelmeden önce oynuyordu.
Hı?
Aha.
Oyuncağına dokunma. Zarar verme. Siz de kötüsünüz.
Yok, biz zarar vermeye gel. Biz sana zarar vermeye gelmedik. Biz buraya Allah'ın izniyle geldik.
Biz sonra sorularımıza cevap ver, sana yardım edeceğiz.
Çocuğun mu? Ses yapan çocuğun mu? Şurada oturuyor diyorsun.
Evet ben.
Bak, geniş hani çekiyorum hani kameraya bakayım, kamerada da yok kanka.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Oğlum bir cin mi?
Korkma.
Şu an oğlunla konuşuyorsun değil mi?
Hı hı.
Peki oğlum bir cin o zaman.
Hı.
Öldü dedin fakat.
Melek o.
Melek.
Ölmedi.
Oğlun kaç yaşında?
Beş.
Kanka kapı mı açıldı?
Geliyorlar diyor, geliyorlar.
Kim geliyor?
Gidin diyorlar.
Aha ben dedim sana bak.
Gidin diyorlar size, gidin diyorlar.
Var mı bir şey? Bunlar bizim için bir uyarı mı yoksa?
Evet.
Güçlü ol, korkma. Biz buradaysak sana zarar veremezler.
Sizden başka kimse cesaret edip gelemedi buraya.
Duydun mu kanka?
Korkma oğlum, korkma.
Oğlunu bize gösterebilir misin?
Bak orada işte.
Göremiyoruz.
Bunlar oğlunla oynayacaklar değil mi?
Açmayın.
Niye?
Onlar geldiler.
Kim onlar? Bismillahirrahmanirrahim.
Onlar dediğin cinlerden mi bahsediyorsun?
Gidin diyor, gidin diyor, gidin diyor, gidin diyor, gidin diyor.
Oğlum ses var dışarıda. Ayak sesleri var.
Gidin diyor.
Hakikaten. Şu an işkence mi ediyorlar sana? Neden bağırıyorsun? Sana zarar mı veriyorlar sana da bu şekilde acı çekiyorsun? Acı çekiyor yani, bildiğin bir acı çekiyor kadın. Yani enteresan cevaplar geliyor ya.
Oğlum kimse zaten dedi ya. Sizden başka buraya kimse gelmeye cesaret edemedi dedi.
Hayır. E,
Sizden sonra çok musallat oldu bana.
Korkutmaya çalıştılar.
ama biz geldiğimizde konuşamıyordun. Şu an konuşuyorsun.
Çünkü o zaman konuşturmadılar beni. Korkma anne. Korkma anne. Ne güzel oturuyorsun. Aferin sana.
Oo.
Bismillahirrahmanirrahim. O neydi?
Gidin buradan.
Kanka.
Ya gideceğiz ama hani bir şeyler almadan,
Tuğla kırıldı koskocaman.
bir şeyler öğrenmeden buradan gitmek istemiyoruz yani.
Çünkü sen
Gelmemizin bir amacı var şu an. Hani aklımızdaki, kafamızdaki soru işaretlerini çözmek istiyoruz.
sen çocuğun burada diyorsun. Orada oturuyor diyorsun. Biz bunun cevabını almadan gidemeyiz.
Nefesimi kesiyorlar. İzin ver.
Burada ne var ya? Sürekli buraya gösteriyorsun.
Dışarıda biri yürüyor.
Çocuk mu acaba?
Acaba?
Bir baksana.
Onlar, onlar. Eminim onlar. Buraya sizden başka kimse adım atmadı.
Çocuk!
Bizden başka kimse adım atmadı. Bunun sebebi sen misin yoksa onlar mı yine? Senin onlarla bir alakan var mı? Yani ben en çok merak ettiğim soru bu. Yok diyor. Kanka. İstersen biraz oturabilirsin. Ağlamana gerek yok yani. Biz buradayız.
Bir şey yok dışarıda.
Peki.
Ben
Çınlama sesini duyuyor musun?
gidin buradan, geliyorlar, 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 geliyorlar.
Bismillah. Ama sadece ses var, görüntü yok.
Peki senin diyor ya benim çocuğumu öldürdüler.
Bak. Kimsin? Çocuk! Hey! Çocuk! Hey! Ne oluyor ya? İyi misin? Bir şey, iyi misin? Bir şeyin var mı? Şu an işkence mi ediyorlar sana? Acı mı çektiriyorlar sana? Peki neden? Ben dışarı çıktıktan sonra sen bu sırışmayı yaşadın.
Korkma anne.
Yani ama şu an sevdiğin yerde kimse yok ki.
Yok. Oğlum şizofren mi bu? Dışarıda. Bayram, Bayram oraya bırak. Şuna bak. Şuna bak.
Buradayım. Ben buradayım, buradayım, buradayım.
Kapıyı tut. Kapıyı tutuyor mu? Bu çocuk olabilir mi ya?
Buradayım, geliyorlar, geliyorlar, yine geliyorlar, yine geliyorlar.
Oğlum bu ne?
Kanka yardımcı olalım diyoruz da kadın aynı şeyleri söylemekten başka bir şey yapmıyor ki. Hani ne yapacağız? Nasıl yardımcı olacağız? Baksana abi. Nasıl yardımcı olacağız ya?
Şu bir gün devrildi.
Aa.
Biz dışarıdayken. Oğlum kapıya biri kuvvet uyguladı. Kanka.
Nasıl yardımcı olacağız abi? Kafam gitti ya şu an. İşkence yapıyorlar bana diyor.
Bayram şu kapı şu şekilde. Bak şu an normal kapanıyor. Biri it, itti onu. Sana kim neyi istemiyorlar? Neyi istemiyorlar? Şu an ışıktan rahatsız oluyor mu çocuğun?
Işıktan rahatsız oluyor mu?
Ben olmayayım. Olur mu? Ben olmayayım.
He?
Yok kanka, bu bizim sorularımıza cevap vermiyor. Ne yapacağız?
Sesiymiş.
Dur, gel buraya. Gel. Hani bizim sorularımıza cevap vermiyor. Ne yapabiliriz?
Teselli ediyor ama kadın çok acı çekiyor. Bayram şuna bak.
Oğlum şu çocuk burada bak ha.
Bota bak bota.
Lan.
Bir şey diyeceğim sana. Burada bir adam var mı? Seni ziyaret eden bir adam var mı?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bayram tekrardan şey bak. Hemen aldı arkadaşlar. Bayram herhalde.
Şşt, şşt, şşt. Adem abi. Adem abi. Üstte bir şey var. Sen var ya. Allahu Ekber. Yakma mı, yakma mı, yakma mı? Çabuk yak. Çabuk. Aha.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Düşeni gördün mü Bayram?
Üstte bir şey düştü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ya Muhammed, Ya Muhammed, Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk çabuk hemen üste çıkalım. Ne oluyor? <clears throat>
Bismillahirrahmanirrahim.
Yaktım, gel gel gel.
Bunu alacağım içeri Bayram.
Gel. Abi hızlı çık işte, hızlı çık. Aha. Gel gel.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerrin nas. Nas İsmail bana. Bismillahirrahmanirrahim.
Zarar vermeye gelmedik. Zarar vermeye gelmedik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zarar vermeye gelmedik.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Zarar vermeye gelmedik. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Burada mı yaşıyorsun?
İsmail gel bana İsmail.
Elinde şey var.
Bismillahirrahmanirrahim. Burada mı yaşıyorsun? Sana zarar vermeye gelmedik. Bize cevap ver. Bize cevap ver. Konuşamıyor galiba. Sana zarar vermeye gelmedik. Allah'ın selamıyla geldik. Zarar vermeye gelmedik.
İsmail.
Bize cevap ver.
Pardon.
Bismillah. Sana zarar vermeye gelmedik. Anlıyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Anlıyor musun beni? Ağlama, tamam.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.